Şimdi bu soruda bir otel odasını göstermiş. Otel odasında e, sol koridorda tek numaralar, sağ koridorda çift numaralar oluyor. E, ve beş katlı bir e, kurmay otelmiş bu. altı tane odanın her katta altı tane odanın oda numarasının sadece iki tane pozitif çarpanı vardır. Şimdi iki tane pozitif çarpanı olan nasıl sayılar? Mesela on üç gibi. bir ve on üç iki tane pozitif çarpanı var. Fakat yirmi beşin öyle değil. bir, yirmi beş, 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 üç tane. Ha, demek ki iki tane pozitif çarpanı olan sayılar neler? iki tane pozitif çarpanı olan sayılar asal sayılar. Demek ki bunun altı tane odanın bu şekildeymiş. O zaman asal sayıları yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. on üç ya bunlar var. Mesela on yedi yok. on yedi de olsaydı yedi tane sayının, altı tane odanın demezdi. yedi tane odanın iki tane pozitif çarpanı var derdi. Onun için on yedi olmaz. on yediyi hiç yazmamalıyız. Fakat en fazla yatak falan diyor. O zaman bu on altıya kadar gitsin. Şu diğer numaralar da var. Yani bir, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on beş, on altıya gitsin. Ama on yedi olmasın. on yedi olursa eğer e, o zaman yedi tane olur. altı tane odanın iki tane çarpanı var. on üç gibi asal sayıların iki tane çarpanı vardır. Neyse, sonra demiş ki sonraki maddede her bir katta oda numarasının sadece iki tane pozitif çarpan olanlarda iki, ikişer yatak, yani asal sayılarda ikişer yatak ve altı tane asal numaralı oda var. altı kere iki on iki yatak orada var. E, geri kalan on altı odanın on tanesinde de e, üçer yatak var. Üçer yatak. on çarpı üç otuz yatak da orada var. Toplam yatak sayısı kırk iki tane olabilir. Ve e, ne diyor? En fazla kaç yatak vardır? Bu kaç katlı bir otelde? beş katlıydı. kırk iki ile beşi çarptığımızda iki yüz on tane e, toplamda yatak vardır.